Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimde biyoteknoloji, genetik mühendisliği ve uygulamaları konularını tekrar edeceğim. Genetik mühendisliği, canlıların gen yapısı ile ilgili genlerin seçilmesi, çoğaltılması veya farklı canlılara aktarılması gibi çalışmalar yapar. Biyoteknoloji ise canlı hücreleri ve mikroorganizmaları kullanarak biyolojik tekniklerle endüstri ve tıp alanında kullanılmak üzere materyal üretimidir. Başka bir deyişle biyoteknoloji, genetik mühendisliği çalışmaları sonucunda elde edilen yapılardan ürünler üreten bilim dalıdır. Bu süreçte bakteriye büyüme hormonu üreten genin aktarılması genetik mühendisliği tarafından gerçekleştirilirken, hormonun ve ilaçların üretilmesi biyoteknolojinin çalışma alanına girer. Biyoteknolojik yöntemlerle tıp alanında kullanmak üzere antibiyotik, hormon ve vitamin üretimi gerçekleştirilmektedir. Biyoteknolojiden tarım, hayvancılık, çevre, madencilik gibi birçok alanda yararlanılmaktadır. Tohum veriminin artırılması, böcek ve hastalıklara dirençli bitkilerin elde edilmesi, ineklerde süt veriminin artırılması, yapay yün üretimi, raf ömrü uzun gıdaların üretilmesi, meyveli yoğurt üretimi biyoteknolojik uygulamalara örnekler olarak verilebilir. Genetik mühendislerinin uyguladıkları yöntemlerden biri de gen aktarımıdır. Bu yöntemde bir canlının DNA'sından alınan bir gen başka bir canlıya aktarılabilmektedir. Bu yönteme gen aktarımı denilir. Genetik mühendisleri tarafından genler üzerinde yapılan bir başka çalışma ise gen tedavisidir. Gen tedavisi hastalarda hastalığa neden olan hatalı yani mutasyona uğramış genleri etkisiz hale getirmek ve tedavi etmek amacı ile hasta hücrelere gen aktarımıdır. Burada görselde görülmektedir.
Genetik mühendislerinin yaptığı bir başka çalışma ise klonlamadır. Klonlama bir hücre veya canlının genetik olarak kopyasının yapılmasıdır. Klonlama çalışmaları üremeye ve hücre üretmeye yönelik olabilir. Burada A'dan alınan çekirdek, B'den alınan çekirdeği çıkarılan yumurta hücresi alınıyor. Vücut hücresinin çekirdeği yumurta hücresinin içerisine konuyor. Çekirdek sitoplazmaya aktarılıyor. Embriyo oluşuyor. Bu embriyoyu bir C dişi koyununun rahmine yerleştiriliyor ve buradan yeni kuzu oluşuyor. Bu şekil bir klonlama deneyi yapılmıştır. Biyolojik çalışmalar arasında yapay seçilim, ıslah, aşılama ve mikroenjeksiyon gibi uygulamalar vardır. Özellikle tohum ve meyve verimini artırmak, hayvancılıkta ineklerde süt verimini artırmak için kullanılan yöntemlerin başında ıslah ve yapay seçilim gelir. Yapay seçilim, insanlar tarafından istenilen özelliklere sahip bireylerin seçilmesi, seçilen bireylerin çaprazlanması sonucu istenilen özellikte bitki ve hayvan ırklarının elde edilmesi sürecidir. Islah ise yapay seçilimle bir hayvan veya bitki türünden daha fazla verim alınabilecek bireylerin elde edilmesi için yapılan biyoteknoloji çalışmalarındandır. İnsanlarda sperm kalitesinin ve sayısının az olması, yumurta zarının kalın olması gibi nedenlerle doğal yollarla döllenme gerçekleşmeyebilir. Bu durumda spermler özel iğne yardımıyla laboratuvar ortamında yumurta hücresine aktarılır. Bu işleme mikroenjeksiyon denir. Aşılama yönteminde ise babadan alınan spermler bir enjeksiyon ile annenin rahmine aktarılır. Bu yöntemle döllenme şansı artar. Biyoteknolojinin olumlu ve olumsuz yönleri vardır. Şimdi olumlu yönlerinden bahsedelim.
Genetik yapısı değiştirilmiş canlılara genetiği değiştirilmiş organizma yani GDO denir. Bir canlının genetik yapısının değişmesi olumlu etkilere neden olabileceği gibi olumsuz etkilere de neden olabilir. Genetik mühendisleri bitkilerin genetik yapısına müdahale ederek bitkileri onlara zarar verenlere karşı dirençli hale getirebilir. Bitki üzerinde yaşayan bakterilerin yapısı değiştirilerek bitki böceklere karşı dayanıklı hale getirilebilir. Burada bir pirinç üretiminin nasıl A vitamini bakımından zengin ve genetiği değiştirilmiş olduğunu görüyoruz. Biyoteknoloji uygulamaları gıdaların üretilmesi ile sınırlı kalmamıştır. Bunların raf ömrü uzun gıdalar elde edilmiş, meyveli yoğurt gibi ürünler üretilmiş, hayvancılıkta et ve süt verimi yüksek ırklar elde edilmiştir. Yine bunlar olumlu yönlerindendir. Sağlık alanında yapılan uygulamalar ile antibiyotik, vitamin ve hormonlar elde edilmiştir. Gen tedavisi yöntemiyle bazı hastalıkların tedavisi yapılmaktadır. Bu da yine olumlu yönlerindendir. <laughs> Biyoteknolojik uygulamalar çevre alanında da kullanılmaktadır. Örneğin petrol taşıyan tankerlerin kaza yapması sonucu denize sızan petrolün temizlenmesinde bazı bakterilerden yararlanılmaktadır. Burada görüyorsunuz petrolden sızan, tankerden sızan petrol. Şimdi bir de olumsuz yönleri var. Genetik yapısı değiştirilmiş canlılar bazen olumsuz durumlara neden olabilir. Örneğin soya fasulyesindeki besin değerini artırmak için Brezilya fındığından aktarılan bir protein, soya fasulyesini tüketen insanlarda alerjik reaksiyonlara neden olmuştur. Bu kişilerde kaşıntı ve sonrasında kızarıklar oluşmuştur. Genetiği değiştirilmiş bitkiler onlarla beslenen böceklerin zarar görmesine ve sayılarının azalmasına neden olur. Genetik yapısı değiştirilmiş bitkiler toksik madde üretebilir ve bu maddeler toprağa karışabilir. Bu durumda toprak kirlenir ve topraktaki bazı canlılar zarar görebilir. Ekolojik denge bu arada zarar görmüş olabilir. Gelecekte biyoteknoloji İnsan vücudunun artması gelecekte başta gıda sıkıntısı ve çevre kirliliği olmak üzere birçok olumsuz durumu beraberinde getirmesi beklenmektedir. Bu nedenle gelecekte gıda sıkıntısı yaşanmaması adına topraksız tarım gibi alanlarda çalışma yapılmaktadır. Bu uygulama ile tarımda toprak kullanılmadan ürünler elde edilebilmektedir. Tıp alanında ise kök hücre ile doku ve organ üretim çalışmaları yapılmaktadır. Bu yöntem ile organ nakli bekleyen insanların ihtiyacının giderilmesi hedeflenmektedir. Doğuştan gelen bir hastalık veya sonradan geçirilen bir kaza sonucu bir organını kaybeden insanlara organ nakli yapılarak sağlıklarına kavuşmaları amaçlanmaktadır. Bu dersimiz bu kadar. Hoşça kalınız.